Gir içeri.
Radomon'a selam ve teşekkürlerimi ilet. Torbanın içinde ne var?
Yuzarsif için biraz öteberi var efendim.
Burası Potifar'ın sarayı ya da dinlenme yeri değil. Ancak madem Radomon göndermiş, sakıncası yok. Yüzarsif'i getirin.
Yüzarsif. Başgardiyan seni yanına istiyor.
Yüzarsif.
Onunla konuşabilir miyim?
Çok kısa.
Sakin ol Mimisabu, sakin ol. Söyle bakalım, zindandan kurtulduğum için mi ağlıyorsun?
Zindana atıldığın için ağlıyorum Yüzarsif.
Yanılıyorsun. Benim için burası değil, Potifar'ın sarayı zindandı. Burası benim için bir kurtuluş yeri.
Bunları senin için getirdim.
İyi ettin. Mahkumlar buna çok sevinecek.
Ama ben bunu mahkumlara değil, size getirdim. Bu sizindir. Peki, tamam. Onlara vermemek olmaz. Ama hiç olmazsa birazını sen ye. Hepsini onlara verme.
Tamam.
Ben Potifar'ın sarayında sadece hanımefendi Züleyha'nın seni sevdiğini sanıyordum. Ama görüyorum ki seni sevmek sarayda yaşayan herkesin ortak derdi.
Minnettarım. Hanımefendi Züleyha ile olan macerayı sen mi anlattın?
Hayır, hayır. Radomon bana yazdı. Senin deneyimli ve bilge bir insan olduğunu söylüyor. Varlığınızla zindandaki durumu düzelteceğini ümit ediyor.
Radomon iltifat ediyor. Kuşkusuz izin verirseniz bir takım şeyler yapılabilir. Bu yemeği tutuklular arasında bölüştürün.
Sakin olun. Sakin olun. Herkese yeter. Sakin olun. Al. Al. Sen de al. Al. Onlara da verin.
Küçük bir ikram da olsa aramızdaki düşmanlığı gidermek için bir başlangıç olabilir.
Düşmanlığı gidermek mi? Sana duyduğum nefret ve kin bitmez. İntikamımı aldıktan sonra düşmanlığı gideririz.
Hiç kimse düşmanlık ve nefretten hayır görmemiş. Sen de görmeyeceksin. Kin ve öfkenin acılığı zindanın zorluğunu 10 misli arttırır.
Buraya atılmama sen neden oldun. Bunu yanına mı bırakacağımı sandın?
Hırsızlık yapmasaydın zindana düşmezdin. Davranışlarını düzeltsen iyi olur. Burada nasıl yaşıyorsunuz? Niçin burayı temizlemek ve tamir etmek için çaba göstermiyorsunuz?
<laughs> Burayı temizlersek buraya alışırız. Sonra da kolay kolay terk etmek istemeyiz burayı.
<laughs> Burası bir zindan. Ne biz misafiriz, ne de burası misafir evi.
Bilakis hepimiz burada misafiriz. Sadece zindanda değil, dünyada da misafiriz. Bir süre bu dünyada kalıyor, sonra da gidiyoruz. Burada geçici bulunmamız ya da tutuklu olmamız bu kirin, pasın içinde yaşamamızı gerektirmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.